Herkese merhaba arkadaşlar. Göklerin Sırrı üç hikayesinde Dmitry rotasıyla devam ediyoruz. Bölüm on. Şehirdeki durum o kadar kızışıyor ki kablolar bile kopuyor. Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm on. Yapay Mucize. Lane. Rotkov karla kaplıydı. Dmitri'yi takip ederek karın içinde ilerledim. Soğuk yüzümü yakıyordu ve yakınlarda bir kar fırtınası oluyordu. Kaşkollarımızı burnumuza kadar çekerek soğuk havayı soluduk. Etrafta yaratıklar varsa saklanmamız gerekmez mi? Neden Donovan'a gidiyoruz? Soğukta konuşma. Sadece beni takip et. Malikanenin kalın kar perdesi arkasında kaybolduğu sırada aniden yakınlarda kanat çırpma sesi duyuldu. Dönmedim. Kabil ve Habil dışında şehirde başka ölümsüz yoktu. Hiç soru sormadılar. Muhtemelen yaklaşan yaratıkların sesini duymuşlardı. Askerler etrafta koşuşturarak insanları bizim gittiğimiz yerden uzaklaştırıyorlardı. Garip. General bizi tanıdık bir yola götürdü. Eskiden bu yoldan katedrale giderdim. Orada kitabı çevirmiştim. Daha sonra burası Donovan'ın gerçeklerinin vaazını verdiğim yere dönüştü. İleride binanın oyulmuş gotik kuleleri şehrin diğer yapılarının arasında göze çarpıyordu. Bir gölge gökyüzünde uçarak uzun köknarların tepesini kesip geçti. Kükreyerek figür aşağıya doğru daldı. General beni tam zamanında kenara çekti ve darbeden kurtardı. Neden yaratıklar çoktan şehre girmiş durumda? Rotkov'un etrafına kurduğun tuzakların hiçbiri işe yaramadı mı? Yoksa bu profesörün dahice planı mı? Evet, onlar kaldırıldı. Donovan yaratıkları tek bir noktaya, katedrale çekiyor. Burası izole bir yer. Böylece şehirde daha fazla kayıp vermemiş olacağız. Tam olarak ne planladı? Muhteşem bir gösteri. Fırtına dindi ve Donovan'ın komutasındaki müfreze karşımızda belirdi. Ceketinin yakasını kaldırdı ama onun arkasında hoş olmayan sırıtışının saklandığını kesin olarak biliyordum. Peki gösteride neler var? Yani bize, yani hala bize doğru dürüst bir açıklama yapılmadı. Bize bu yaratıkları cezbetmemizi ve onları bir araya toplamamızı istediğinizde şehre yönelik bir tehlikeden bahsedilmedi. Ne zamandan beri sorunlar başka şekilde çözülüyor değil mi profesör? Kendi adamların seni ortadan kaldırdı ama benim sayemde uyandın. O yüzden burnunu sokma. Sohbet edecek zaman yok. Herkes burada. Lane de öyle. Bir planın olduğunu söylemiştin. Donovan'ın her şeyi kontrol altında tuttuğundan şüpheliyim. Baal'ın ölümünden sonra yaratıklar zayıfladı ama sürülerinin hala tehlikeli.
O bir mucize istiyordu. Bu profesör için bile çok fazla. Sürüyü çekmek gaddarca ama daha da önemlisi aptalca. Neden çekmek için bu kadar uğraştığı insanları kaybetmek istesin ki? General kenara çekildi ve Rotkov'da görevli askerlerle telsizle konuştu. Bazıları çoktan şehre girmiş, geri kalanlar katedrale yaklaşıyor. Bu yüzden hızlı hareket etmeliyiz. Donovan başını salladı. Bahçenin fonunda göze çarpan bir kar yığınına doğru yürüdü. Karın altında yaratıklar için eski bir tuzak vardı. Tuzağın altında hoparlöre benzeyen, yıpranmış küçük bir ses amplifikatorü vardı. Bu tuzaklar yaratıkları gerçekten rahatsız eden bir ses yayıyor, onları irite ediyor ve korkutuyor. Ses tonunda en ufak bir değişiklik boğaya kırmızı bez atmak gibi olurdu. Ben de öyle yaptım. Amplifikatöre bağlandığında bölgedeki tüm yaratıklar bal arıları gibi buraya akın edecek. Şehre doğru sürdüğümüz o sürü mü? Bu çok aptalca. İşte bu yüzden sonuna kadar sessiz kaldınız. Bütün plandan haberimiz olsaydı buna razı olmazdık. Sorun olacağını hissederek dişlerimi gıcırdatacak kadar sıktım. Peki onları kim bastıracak? Sen. Emrinde iki ölümsüz var. Lütfen bize bir mucize göster. Emrivaki yapmasaydın. Ne? Hayır. Çok fazla yaratık var. Cevap verecek zamanım bile olmadı. Profesör amfila- amplifikatörü açtı ve keskin bir çığlık bölgede yankılandı. Yaklaşan yaratık dalgasından çığlıklar yükseldi. Greg haklı. Biz bile bu kadar çoğunu halledemeyiz. Gücümüz henüz geri gelmedi. Peki Donovan'ın umrunda mı? Sadece bir mucize istiyor. Bencil kadın. Çatlamış ayın aydınlattığı gökyüzü yaklaşan ordunun sürüsü altında kararmaya başladı. Sırt sırta durun, kör nokta bırakmayın. Adam asla kesin bir plan olmadan hareket etmezdi. Umarım bu da bir istisna değildir. Dinleyin, katedralin kulesi üzerine tuzağı kurarsak yaratıklar bir süre kasırga gibi etrafında dönecekler. Sesin nereden geldiğini anlayana kadar ve o birkaç dakika bize ne kazandıracak? Kule metalden yapılmış, yani elektrik iletiyor. Kabil'in kullandığı şimşekleri hatırladım. Neredeyse uçuruma düşeceğimiz gün Habil kardeşinin onun numaralarından birini ödünç aldığını söylemişti. Yani ikisi de onu kontrol edebiliyor. O halde Donovan'ın ne demek istediğini anlıyorum. O kuleye tuzak kurmak ve yaratıkların oluşturduğu kasırga metale dokunduğunda yıldırımla saldırmak istiyor. Eğer doğru zamanı yakalarsak hepsinden aynı anda kurtulabiliriz. Kabil, tuzak sende. Donovan gözlerime baktı, sonra başını salladı. Yani çözdün mü? Harika.
Donovan hızlı düşünmeyi takdir eder. Çığ katedralin çatısında bir delik açtı ve yerel işçiler onu düzgün bir şekilde tamir edemediler. Oradan kulelere ulaşabilirsin. Üstümde bir yaratığın kükremesini duydum. Bir insanın zamanında tepki verebileceği kadar yakındı. Aniden ayaklarım yerden kalktı. Ne olduğunu anlamadan general, general beni yakaladı ve katedrale taşıdı. Bu taraftan. Dimitri'ye tutunarak etrafa baktım. Diğerleri karanlık varlıkların pençelerinden kaçarak peşimizden koşuyorlardı. Kapılar düzinelerce yaratık eski binayı kuşatmadan bir saniye önce kapandı. Teşekkürler. Onların geldiğini fark etmemiştim bile. Nefes nefese kalan general beni bıraktı. Omzuma dokunarak gözlerimin içine baktı. Onu bu kadar yakından görmeyeli çok uzun zaman oldu. Vallahi Dimitri'yi özledim ha. İyi misin? Evet, iyiyim. Titreyen ellerimi arkamda sakladım. Onlardan daha kötü canavarlar gördüm ama bütün sürünün çığlıkları bana soğuk terler döktürüyor. Profesör öne çıktı ve tavanı işaret etti. Öyleyse Lane, önce bayanlar. Kötü bir bakışla parmaklarını şıklattı ve acele etmemi işaret etti. Kafamdaki plak olmasaydı burada bile olmazdım. Soğukkanlılığını koru. Peki, başka seçeneğimiz olmadığına göre ben yapacağım. Gereksiz direniş olmadan işlerin ilerlemesini seviyorum. Kabil ve Habil onlara baktığım anda yanımda oldular. Beni kollarımdan tutup çatıya çıkan deliğe taşıdılar. Aceleyle yerleştirilmiş tahtaları kırarak kulelere tırmandık. Habil kanatlarıyla beni korudu ve katedralin etrafında dolaşan saldırgan yaratıkları savuşturdu. Kabil ilerleyerek en yüksek tepeye ulaştı. Birkaç yaratık akıştan fırlayarak doğrudan meleğe doğru yöneldi. Dikkat et. Bir şimşek çaktı ve yaratıkların kanatları koptu. Soğuk bedenleri gece tarafından şekillendirilmiş çatıya çarptı. Teşekkürler ama o kadar da çaresiz değilim. Kabil tuzağı kuleye sabitledi. Yaratık çemberi sesin kaynağının etrafında daralmaya başladı. Onları çok yaklaştırırsak bizi ezip geçerler. Ama acele edersek yıldırımın işe yaramaz. Yaratıklar birbirlerine çok yakın uçmak zorundalar. Başımı geriye eğdim ve canlı yaratıkların oluşturduğu kasırganın ne kadar yükseğe çıktığını gördüm. O büyüklükte bir şey uzaktan bile görülebilirdi. Donovan'ın istediği gibi. Lane haklı, bekleyeceğiz. Aksi takdirde buradan asla çıkamayız. Donup kaldık, sırtlarımızı arkamızdaki metal kuleye dayadık. Meleklerin elleri ona yaslanmış sinyali bekliyordu. Onların güvenmesi gereken kişi ben değildim ama bir insan olarak ölümün farkındalığını onlardan daha fazla hissediyordum ve bu yüzden yanılmamalıydım. Biraz daha, birazcık. Yaratıklar tuzağın üzerine üşüştü. Etrafımızdaki üst, etrafımızda üst üste yığıldılar. Karanlık yayıldı, ay ışığını yuttu. Şimdi. Parlak bir şimşek çaktı. Beyaz ve kırmızı katedrali aydınlattı. Hızla, yak, hızla yaşayan kasırgaya doğru koştu.
Bir yaratıktan diğerine geçen kıvılcımlar. Ayın kendisine kadar ulaşmış gibi görünüyordu. Etrafımızdaki yaratıklar feryat ettiler. Yıldırım gökyüzüne o kadar şiddetli çarptı ki etrafı uzun bir süre aydınlattı. Yaratıkların oluşturduğu kasırga yavaş yavaş zayıflamaya başladı. Karttan bir ev gibi çöktü. Donovan delikte belirdi. Yukarı tırmandı ve etrafına bakındı. Bak, komşu yerleşim yerlerinin olduğu yerlerde parlamalar görünüyor. Dürbün, teleskop. Önemli değil. Önemli olan onların izliyor olması. Tam da düşündüğüm gibi. Seni gördüler Lane. Şehri kör edici ışıkla yaratıkların sürüsünden kurtardığını gördüler. Harika bir iş çıkardın. Profesör soğuk bir şekilde konuştu. Zaferin tadını çıkarmadı. Çünkü bir sorunu çözdükten sonra bir sonraki için hazırlıklara başlamıştı bile. Kafasında kırk tilki dolaşıyor tabii onun. Yaratıkları komşu yerleşim yerlerinin üzerine çektik. Onlar bu sürüyle savaşamayacak durumda. Ölmeye hazırdılar. Ve sonra etraflarını saran karanlık o kadar yoğunlaştı ki hiçbir şey görünmez hale geldi. Cemaat bile karşılık veremedi. Umutları kalmamıştı. Sonra aniden kurtarıcılarını gördüler. Bu seni tanıtmak için yeterli olacaktır. Senin koruman altında hiçbir şeyin onları tehdit etmediğine inanmalarını sağlayacak. İki gün sonra. Artık o lanet vaazlara gelmek istemiyorum. Kıyamet kitabını duvara fırlat. Sandalyeyi tekmele, yastığı yumrukla. Kıyamet kitabını duvara fırlatmak bence çok yanlış bir seçenek. Sandalyeyi tekmele diyelim. Öfke ve çaresizlikten sandalyenin ayağına tekme attım. Saçma davrandığımı biliyordum ama bu beni biraz rahatlattı. Donovan haklı çıktı. Kader belirleyici mucizeden sonra kilise üyelerinin sayısı önemli ölçüde arttı. Onların etrafında başım da ağrımaya başladı. Bu neredeyse her gün takmak zorunda olduğum sahte gülümseme kadar sinir bozucuydu. Hayatımın kontrolünü ele geçirmekle ne kadar harika bir iş başardım. Bu çok saçma. Bir keşiş gibi kendimi kapatıp ağlıyordum. Yataktan kalkıp pencereye gittim. Soğuk hava eski çerçevelerin çatlaklarından içeri sızıyordu. Titreyerek geceliğimi aşağı doğru çektim. Kapı arkamdan çarptı. Neden beni takip ettin? Tüm küçük sırlarını bilmek istiyorum. Uf. Ena bir tepsi yemek taşıyordu. Kalçasını kullanarak kapıyı itti ve içeri sıkıştı. Madem bu kadar mutsuzsun, neden burada olduğumu kendin bulmaya çalış. İki ile ikiyi topla. Anlıyorum, Donovan bizi baş başa bırakmak istemiyor. Şu anda kimseyle takılmak istemiyorum. Neden tam da kendimi gülümsemeye bile zorlayamadığım bir anda gelmek zorundalar ki? Bir şey mi oldu? Evet, hizmet sırasında yine hata yaptın ve profesör herkese kızıyor. Ayrıca akşam yemeği vakti geldi, kaçıramazsın. Kendini iyi hissetmiyor musun? Seni tekrar muayene etmemi ister misin?
Evet, kesinlikle iyi değilim. Bazen başkalarının düşünceleri kafama o kadar ısrarla giriyor ki onları engelleyemiyorum. Ama altı ay daha Ena'nın laboratuvarında kalmak daha da kötü olur. Her şey yolunda. Sadece Donovan bana kaldıramayacağım ve kaldırmak istemediğim büyük yükledi. Ena'nın sana neden yemek getirdiğini biliyor musun? Kimse sana sormadı. Konuşmayı kes. Ah, sana söylemeyecek. Çünkü paha biçilmez hastasını koruyor. Çünkü tek hastası o. Donovan diğerleriyle birlikte yemek salonunda yemek yemeni istemiyor. Nedenini anlıyor musun? Senin mucizen iyi bir reklam oldu ve her gün daha fazla kilise üyemiz oluyor. Ama sen sürekli kaçıyorsun. Ağrından şikayet ediyorsun. İnsanların kurtarıcı, kurtarıcıları olarak gördükleri kişiden beklediklerinden farklı davranıyorsun. Dengesizsin ve bu profesörün çalışmasını mahvediyor. Sana güvenmiyor. Kimse onun azizesinin delirdiğini görmesin diye seni burada saklayacak. Ay, çok da umurumuzdaydı. Beni saklamak mı? Nedense Donovan'ın bana ihtiyacı olduğuna körü körüne inanmıştım. Sonya'nın sözleri beni gerçekle yüzleşmeye zorladı. Kimse yeri doldurulamaz değildir. Ena Sonya'ya küçümseyerek baktı ama o sadece omuz silkti. Sence ben onun emirlerini akılsızca yerine getiriyor muyum? Sen olmadan teyzemin neyin peşinde olduğunu anlayamayacağımı mı sanıyorsun? Beni işaret etti. Zaten hasta. Onu daha da kötü hissettirmek istiyorsan devam et. Sonya arkasını döndü. Suçlu görünüyordu ama onu yargılayacak kadar iyi tanımıyordum. Ortam gergin. Uzun zamandır kimse beni ziyaret etmedi. Onları öylece göndermek istemiyorum. En azından bir şeyler söylemeye çalışacağım. Neden benimle birlikte yemiyorsunuz? İkiniz de çok yorgun görünüyorsunuz. Neden benimle birlikte yemiyorsunuz? Burada sessizce oturmaktan bıktım. Kendi düşüncelerimden başka şeyler duymak istiyorum. Benim planım da buydu. Yer aç. Sonya kapıda durup kötü bir şekilde gizlediği özlemle bizi izliyordu. Sana da yeterince yer var. Böyle bir teklifi. Böyle bir teklif reddedilmez. Kuru tonlu çorba ve taze ekmek. Mantar çorbası ve kurabiye. Dışarıda kar fırtınası esiyordu. Rüzgar pencerelere çarptığında mumların alevi titriyordu. Şuna bak, kızlar gecesi yapıyoruz. Ena çarpık bir gülümsemeyle pencereden dışarı baktı. Şimdi bloş ışıklı, soğuk odada otururken kendimi yalnız hissetmiyordum. İyi iş çıkardın Lane. Senin sayende Rodkov'a giderek daha fazla insan geliyor. Artık bir fırıncımız bile var. Biliyor musun, bugün gelenlerin bazıları cemaatçilerdi. Kendi cemaatlerinden kaçmışlar. Bu yeni bir şey. Görünüşe göre oradaki hayat her zamanki her zaman güllük gülistanlık değil.
Bu son ayinde başımın neden her zamankinden daha fazla ağrıdığını açıklıyor. Üçümüz yemeği istediğimden daha hızlı bitirdik. Yine yalnız kalmak istemiyordum ama dinlenmek de istiyordum. Gitmem gerek. Donovan bana tonla iş verdi. Sanki onun için ayak işleri yapmak dışında yapacak daha iyi bir işim yokmuş gibi. Yel değirmenlerini mi kastediyorsun? Hangi yel değirmenleri? Donovan cennete birkaç tane kurdu. Portaldan çıkan devasa siyah kabloları gördün mü? Elektriğe ihtiyacın var. Profesör ölümsüzlere karşı silah üretimine yeniden başlamak istiyor. Ama bunun için çok şey gerekir. Makineler, metal, zehir. Zehir konusunda bilgim yok. Ama geri kalanını üst kalıntılarında bulabiliriz. Yarısını çoktan kazmışlar. Anlıyorum. Madem aynı tarafa gidiyoruz, ben de geliyorum. Ene başını salladı. Kapıdan çıktılar ama sonra bir aniden geri döndü. Lane, sürekli burada oturup durma, kafanı boşalt, şehri gez, bacaklarını uzat. Üstünde yapacak çok şey var. Kütüphaneye ya da spor salonuna gidebilirsin. Kapı arkasından kapandı ve oda yine sessiz ve tedirgin bir hale geldi. Yatağa oturup ellerimle gözlerimi kapattım ve derin bir nefes aldım. Ene haklı, yapabileceğim en kötü şey kendi düşüncelerimde boğulmak. Panjurlar hafifçe gıcırdadı. İki melek odaya girdi. Onlar her zaman yakındalar. Bu daha güvenli hissettiriyor. Bundan bıktım. Bu daha güvenli hissettiriyor. Sürekli gözetim altında olmanın tek tesellisi. Ena senin için çok endişeleniyor ya da daha doğrusu kafan için. Sen değerli bir malzemesin. Şimdi ne istiyorsun? Beni rahat bırak. Sence sana karşı samimi miydi yoksa Donovan ona nazik davranmasını mı emretti? Unutma, insanları yeryüzünden sildin. Işık Mesih. Ama geri geldiler ve ben dünyaya zarar gelmesini hiç istemedim. Bu sahne Kabil rotasında yoktu değil mi arkadaşlar? Şu an şaşırdım çünkü. Yani hiç ışık Mesih, karanlık Mesih diye bir bildirim hatırlamıyorum. Neden herkes benim? Neden herkes bunun benim suçum olduğunu düşünüyor? Şefa'nın ışığı ben, Şefa'nın ışığını ben istemedim. Takımına sor. Senden uzaklaştılar. İnsanlar nasıl diyor? Batan gemiden kaçan fareler gibi. Yeter. Herkes tarafından reddedilmek zor olmalı ve kendi seçmediğin bir kader yüzünden acı çekmek. Ama biliyorsun, kafandaki plakayı her zaman çıkarabilirsin. Siz şu an şeytanlık yapıyorsunuz.
Sonra ne olacak? Ölecek miyim? Ben öyle demedim. Melek bir engerek gibi tıslıyordu. Tüm zehrini saklayamıyordu. Havva'ya elmayı veren yılan da aynı şekilde tıslamış olmalı. Zayıflıklarımın farkındalar. Zayıf noktalarımı arıyorlar ve yaralamak istiyorlar. Kimse birinin evcil hayvanı gibi hissetmekten hoşlanmaz. Bu yüzden efendilerini tasmayı bırakmaya zorlamak istiyorlar. Gidin, ikiniz de. Ve bir daha istediğiniz zaman odama gelmeyin. Melekler itiraz etmeden gecenin karanlığına karıştılar. Açık bıraktıkları pencereye yaklaştım ve keskin, soğuk havayı içime çektim. Uyumak için henüz çok erken, rahatlamam lazım. Donmuş çerçeveler zorlukla kapandı. Soğuk parmaklarımla geceliğimin arkasını aşağı indirdim ve Ena'nın bana verdiği spor kıyafetlerini nereye koyduğumu hatırlamaya çalıştım. Geceliğimi çıkardım ve antrenman kıyafetlerimi aldım ama sonra açık komodinin üzerinde duran bazı kıyafetleri fark ettim. Antrenmandan sonra üstümü değiştirmem gerekirse diye yanıma bir şeyler almalıyım. Şimdi kıyafet seçeceğiz arkadaşlar. Sanırım Kabil rotasında bunu almıştık. Dmitry rotasında da bunu alalım. Bu kıyafette karar kıl. Ve saç. Bunda kal. Ardından deri ceketimin üzerine bir fular attım ve odadan çıktım. Loş floresan lambalarının ışığı titriyordu. İçerisi soğuktu. Birkaç spor matı ortalıkta duruyordu ama bunun dışında mekan şaşırtıcı derecede düzenliydi. Acaba bu Donovan'ın mı yoksa Dimitri'nin mi işi? Dış giysilerimi çıkardım, bankın üzerine koydum ve odada dolaşarak ısınmaya başladım. Üste giden yol aydınlatılmış, işçiler girişte meşgul, her katın ışıkları açık. Rotkov'un hiç bu kadar güvenli olduğunu sanmıyorum. Ayakkabımdan bıçağı çıkardım. Birinin unuttuğu atkıya sardım ve odanın ortasına gidip pozisyonumu aldım. Derin bir nefes aldım ve sanki birinin omzuna bıçak saplar gibi hamle yaptım. Sonra öne doğru yuvarlanmaya çalıştım ama dengemi kaybedip düştüm ve silahı düşürdüm. Elimde bıçak varken yuvarlanmayı hiç öğrenemedim. Ama doğru teknikle saldırganlardan kaçmamda yardımcı olabilir. En azından Sibirya'daki eğitmenim böyle söylemişti. Kalkıp bıçağı aldım. Adımların çok kısa. Lütfen artık sonunda sahnemiz olacağını söyle hayatım. Sesi duyunca şaşkınlıkla döndüm. Kollarını göğsünde kavuşturmuş, omzunu kapı çerçevesine dayamış Dmitry beni izliyordu. Burada yalnız mıyız?
Geceleri spor salonuna kimsenin gelmediğini sanıyordum. Yine uyuyamıyorsun değil mi general? Onun aşılmaz maskesi. Bir an için sarsıldı. Çenesini yana kaydırdığını, alaycı bir gülümsemeyle dilini yanağına bastırdığını fark ettim. Fena değil, fena değil, laboratuvar asistanı. Başlangıç noktasına geri döndüm ve tekrar hamle yaptım. Sonra adımımı genişlettim ve yuvarlandım. Daha dengeli oldu ama hala tam doğru değildi. Çok geç eğiliyorsun ve bıçağın ağız kısmını kendine doğru tutuyorsun. Sinirlenerek gözlerimden saçlarımı üfledim. Zorla gülümsedim ve mırıldandım. General, o zaman bana nasıl yapıldığını gösterir misin? Dmitry omzundaki kılıfı çıkardı ve ceketimin üzerine attı. Boynunu çevirip omuzlarını dikleştirdi ve bana doğru büyük adımlarla yaklaştı. Rotkov'daki ilk günlerini hatırlattı bana. Evet, herkes birdenbire o zamanlar olduğu gibi huysuz ve soğuk davranmaya başladı. General nazikçe sessiz kaldı. Yani tutuşumu değiştirmem, itmem ve omzunun üzerinden yuvarlanmam mı gerekiyor? Dur biraz, madem buradayım önce saldırı hareketinden başlayalım. Rakibin omzunu mu hedefliyorsun? Bunun kolunu zayıflatacağını mı düşünüyorsun? Benim üzerimde dene. Duruşumu aldım ve Dimitri'ye silahın keskin olmayan tarafıyla vurmaya çalıştım ama o hızlıca engelledi. Bıçağı kaptı ve bileğimi tuttu. Düşman hareketsiz durmayacak, karşılık verecektir. Tekrar. İç çekerek bir kez daha pozisyonumu aldım. Tekrar hamle yaptım ve tekrar. Antrenman, generalin sert sesi, elimden kayan silahın sesi ve zorlu nefes alışverişimle devam etti. Tereddüt mü ediyorsun yoksa bana vurmaktan mı korkuyorsun? Tekrar. General hızlı ve kolay hareket ediyordu. Ben ise kısa sürede yavaşlamaya başladım. Nefes almak için ara sıra duruyordum. Bugün özellikle konuşkansın. Duyduğum daha fazla emir veren tek kişi Donovan. Bu bir yarışma mı? Çünkü kaybetmeyi sevmem. Bir kez daha. Başım ağrımaya başladı ama zayıflık göstermek istemedim. Keşke onu bir konuda yenebilseydim ve sonunda yüzündeki o incelemeci bakışı silebilseydim. Aramızda olanlardan sonra bana bir daha bu kadar soğuk bakacağını düşünmemiştim. Dmitry gerçek duygularını iyi saklıyor. Gizli düşüncelerini o kadar derine gömüyor ki kendisi bile bulamıyor. General kaşlarını kaldırdı ve sanki hadi saldır der gibi kollarını açarak davet etti. Sakinleşmeye çalışarak nefes verdim. Saldırıya hazırlanıyormuş gibi yaparken aniden bıçağı ileriye fırlattım ve yuvarlandım. Generalin arkasına geçerek onu yere devirdim.
Ay yine mi çizim? Yine mi çizim derken yani ilk çizim. Çizimi sadece çok beğendim. Ondan herhalde şu an <laughs> saçmalıyorum. Anı değerlendirerek bıçağı tekrar aldım ve üstüne tırmandım. Silahı boğazına dayadım. Dimitri'nin dudaklarında hafif bir gülümseme belirdi. Nefes nefese, altımda sıkışmış adama bakarak talimat bekledim. Bu daha iyiydi. Ne, sadece bu kadar mı? Ani bir hareketle pozisyonlarımızı tersine çevirdi. Şimdi ben yerdeydim ve o üzerimde durmuş, beni hareketsiz tutuyordu. Ama hala yeterli değil. O kadar yakın ki onun sıcaklığını hissedebiliyorum ve o bakış. Onun dokunuşunu hissetmeyeli çok uzun zaman oldu. Dimitri'nin beni öpmesini istiyorum. Ve ellerini, elleri. Generalin sesi beni düşüncelerimden kopardı. Şu anda kendini serbest bırakamazsın. Düşmanı çok yaklaştırırsan kolayca bu hale gelebilirsin. Ne yapman gerekir? Aşık olmak değil. Yakasında bir zincir parıldıyordu. Kopmak üzereydi. Bir plan yaptım. Onu hareket ettirmem lazım. Zincir düşerse dişlerimle yakalayabilirim ve o da bir anlığına dengesini kaybeder. Generali rahatsız edip hareket etmeye zorlamak için boynumu uzattım ve öpücük istemiş gibi yaptım. Onun geri çekileceğini düşünmüştüm. Buna gerçekten güvenmiştim. Ama küçümsemek yerine hafifçe bana doğru eğilmeye başladı. Kaşlarını çattı, dudaklarını araladı. Hala Dimitri'ye ilgi duyuyorsun ve görünüşe göre o da sana ilgi duyuyor. Ha? Aniden spor salonu karardı. Bu da ne? Ne oldu? Bilmiyorum. Daha önce hiç böyle bir kesinti olmamıştı. General ayağa kalktı ve bana da kalkmamda yardım etti. Eşyalarını topla. Burada kalmayacağız. Bir terslik var. Al işte bir öpücüğü çok gördüler <laughs> bize. Koridora adımımı atar atmaz Donovan diğer ucunda belirdi. Kısa topuklu botlarıyla tıklayarak sigara içiyor, yürürken paltosuyla uğraşıyordu. Burada da tamamen kesildi mi? Evet. Bu iyi değil. Köşeden koşarak geldi. Acele ettiği için alnında ter damlaları vardı. Taş anıtların yanında kablolar. Donovan hemen anladı. O sözünü bitirmeden sözünü keserek somurtkan bir şekilde sordu. Portal mı? Evet. Bir bakmam lazım. Islak karları yararak loş bir orman yolundan eski taşlara doğru yürüdük. Küçük açıklığı gördüğümüzde hemen bir şeylerin ters gittiğini fark ettim. İki büyük kablo düzgünce kesilmişti. İçleri elektrikli bir buket gibi her yöne dağılmıştı.
Birkaç kablodan ara sıra kıvılcımlar çıkıyordu ve portal hatırladığımdan daha küçük görünüyordu. Ne oldu? Neden eski boyutuna geriledi? Ben bilmiyorum. Biz hiçbir şey yapmadık. Sadece küçüldü ve kabloları kopardı. Profesör küfretti ve ses gelen çenesini düzeltti. Donovan sadece kendisinin üstesinden gelebileceği cihaza yaklaştı ve durumunu kontrol etmeye başladı. Birkaç dakika sonra bize geri döndü. Yüzünde tam bir tiksinti ifadesiyle dona kaldı. Anhia ve Palya'nın parçacıkları tükeniyor. Yakında portal sonsuza kadar kapanabilir. Yeni ölümsüzler bulmalıyız. Hem de hemen. Sanki pazardan ölümsüz alacağız yani. Ölümsüz bulmak kolay mı? Lane'in de başında büyük bir bela var Donovan gibi. Yeni bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.